Kardeşler, bir müminin başına gelebilecek en büyük şeytan tuzağı, kendisini kapasitesiz görmesidir. Kendi kendine doktor olacak bir mümin, kendisini peygamberlik hariç en iyi Müslümanlığa aday görmelidir. Karun'dan daha zengin olmaya aday görmelidir. Ama mümince. Fille bile güreşebilirim, şöyle bir antrenman yapabilsem, fille de güreşebilirim demelidir. Ben Allah'la beraberim. Fil nedir ki? Güreşirim tabi diyebilmelidir. Taktik öğreninceye kadar yanaşma filin yanına tabi. İyice taktik öğrenince. Hadis-i şerif ne buyuruyor? Sen üzerine düşeni yap. Allah'a güven, pasifleşme. Bu arada üzerine düşeni yap, Allah'a güven, pasifleşme. Bu arada bir sıkıntı olursa, yahu bu işi böyle yapmasaydık deme. Çünkü yahu demeye başladın mı, şeytana kapı açarsın. Şeytan gelir, seni çökertir bu sefer. Demek ki mümin, ibadette, bedensel yetenekte ve insani yaşantıda kendisini pasif görmeyecek. Kendini büyük göreceksin. Kibirlenmeden şüphesiz. Gururlanmadan. Ama Allah file de can verdi, bana da can verdi. Filin kabalığı varsa benim de taktiğim var. Tutar burnunu sıkarım, nefessiz bırakar, yatırırım yere dersin. Taktik meselesi. Ama yürekli ol. Fille güreşme, akıllıca bir şey değil ama fille güreşecek kafan olsun. Biri sana dese ki yahu Ebu Bekir'in tırnağında kir olsaydı, sen o kir bile olamazdın, sen kim, Ebu Bekir kim dendiğinde, de ki Allah Azze ve Celle Ebu Bekir'den sonra kimseye o makamı vermeyeceğim dedi mi? Boşuna siz namaz o kadar kılmayın. Ebu Bekir'in namazlarını kabul ettim, sizinkiler yedekte dedi mi? Kapattı mı kapıyı Allah? Yok. Peşinden koşarım. Gayem Ebu Bekir olur. Tırnağında kir mi olurum? Yanağında leke mi olurum? Önemli değil. Benim gayem büyük olsun. Asgari ücret bulamıyorsun, Karun olacaksın.
Karun olmasam da, o kadar zengin olmasam da, otururum, o azimle çalışırım. Oturur ondan sonra da benim nasibim değilmiş derim. Hiç dert etmem. Yahu keşke filanca ihaleyi de alsaydık demem ondan sonra. Esef etmem.